Bana validemin dairesinde olduğunuzu söylediler. Ben de yemeğinizi buraya getirmelerini istedim. Burada birlikteyiz.
Lüzum yok, aç değilim.
Günlerdir doğru dürüst bir şey yemediğinizi işittim. Hatta bazı akşamlar sofradayı kurdurmuyormuşsunuz. Böyle giderse saatiniz bozulacak.
İştahım yok.
Buna müsaade etmem. Yemenize, içmenize dikkat etmeniz lazım.
Benim ay parçam. Sen benim için endişelenme. Ruhum yaralı olsa da gücüm kuvvetim yerinde Allah'a şükür.
İkimiz de sizin ruhunuza neyin iyi geleceğini biliyoruz. Bugüne dek ne sizin diliniz vardı söylemeye, ne de ben cesaret edebildim. Bitsin artık bu ayrılık. Hem kendinize hem valideme eziyet ediyorsunuz. Bir sözünüzle her şeyi değiştirebilirsiniz hünkârım.
Bir söz kadar kolay olsa keşke.
Aslında o kadar kolay. Bir emriniz kafi.
Hünkârım,
Halini hiç iyi görmüyorum. Validem gittiği günden beri her geçen gün biraz daha eriyor, biraz daha tükeniyor.
farkındayım sultanım. Allah korusun hasta olacak diye korkuyorum.
O vakit bir şeyler yap Afife Hatun. Validem mutlak geri gelmeli. Malum, hünkârımız seni validesi sayar. Sana hürmet eder.
Ben ne yapabilirim ki sultanım?
Senin için sevindim elbet. Cihangir de memnun olacak. Nihayetinde o sizin valideniz. Ancak bir fırsatı kaçırdığını da unutmamak gerek.
Ne fırsatıymış bu?
Haremi sen yönetebilirdin. İktidar ve güç senin elinde olabilirdi. Arzu ettiğin, bugüne kadar ukde kalan içinde ne varsa hepsini yaşayabilirdin.
Validemin gücü ve iktidarı benim gücüm iktidarımdır sultanım.
Afife Hatun. Validemin geldiğini söylediler.
Hünkârımızın yanındalar. Biz de kendilerini bekliyoruz.
Validem.
Cihangir. Aslan parçam.
Ne oldu? Hünkârımız ne söyledi? Kabul etti mi? Buradasınız değil mi artık? Gitmeyeceksiniz.
Buradayım. Merak etme, artık hiç ayrılmayacağız.
Hoş geldin Hürrem. Haber verseydin karşılama tertip ederdik.
Merasimlerden pek haz etmem sultanım. Ayrıca karşılamaya gerek yok. Burası benim evim.
Sultanım, hamamı hazır etmişlerdir. Arzu ederseniz gidelim. Yorgunluğunuzu alır.
Olur.
Siz yokken sarayda hayat durdu validem. Herkesin ruhu çekilmişti sanki. Bilhassa hünkârımız.
Bu son Mihrimah. Bir daha hiç kimse bana bunu yapamayacak. Buna izin vermeyeceğim.
O halde artık kendinizi durdurmanız lazım. Zira bütün bunlar divanı dinlediğiniz için başınıza geldi, öyle değil mi?
Tahmin ettiğim gibi. Arkamı döndüğüm an evlatlarımı bana karşı zehirlemeye başlamışlar. Bayezid, Cihangir, sen. Neyiniz var sizin? El birliğiyle beni öldürmek mi istiyorsunuz?
Validem,
Keyfimden yapmadım bunu. Gördün işte Mustafa abini. Alenen hepimize meydan okudu. Emin ol bir dahaki sefere herkesi kılıçtan geçirecek.
Allah korusun.
Amin. Şehzade Elkas Mirza İstanbul'daymış. Sen gördün mü?
Kendisini bir kere gördüm. Lakin muhabbet etme fırsatım olmadı. Neden sordunuz?
Elkas Mirza mühim. İşimize yarayabilir. En kısa zamanda sarayında bir ziyafet tertip et. Aramızı hoş tutmakta fayda var. Rüstem'le de konuşacağım bunu.
Nasıl isterseniz validem. Arzu ederseniz Fatma Sultan'ı da çağırayım. Zira kendisi pek hevesli.
Hiç şaşırmadım. Elkas Mirza gibi civan bir şahzade alakasını elbette cezbeder Fatma Sultanımızın.